Living life in a year, life in the years. You and I on the tide, living life in a year, life in the years.
Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Bakalım İstanbul'da neler olacak? İstanbul'dayız, kendi evimizdeyiz tabiri caizse. İstanbul'da hep iddialıyız ama son dönemde gerçi artık yavaş yavaş her yerde iddialı olmaya başladık. Bugün de çok şanssız bir gün geçirdim arkadaşlar. Yani bahsedeceğiz çok kısa. Zaten son iki İstanbul'u içeri attık diye biliyorum. AGF altılısı da çok fazla iddialıydı. Bir de öyle bir şeyimiz var biliyorsunuz, katıl bölümünde AGF altılımız var. Hani boşu yok diyebilirim bugünlerde. Tabii biraz da birkaç yerde takılırsa çok daha iyisi olacak. Son İzmir'de bu arada arkadaşlar içeri atmıştık. Yani seneye Ahmet Çelik gibi başladık. Şimdi takılıyor takılmıyor o işin başka bir kısmı yani. Olmayabiliyor bazı yerlerde ama altılıyı bulmak güzel. İzmir'de boş geçmemiştik hatırlarsanız. Son ayakta tekimize gelmişti. Birkaç yerde aramıştık. Dediğim gibi birkaç yerde de olmadı. Mesela Markiz olmadı ama Markiz iç kulvara çok saplandı yani. Bir türlü dışarı çıkamadı. Aklıma Yelbeğen geldi. Hani bugün de koşuyor Yelbeğen. Yani yarın artık ne zaman dinliyorsanız. Yelbeğen'i de konuşacağız birazdan. Araba gibi değil mi? Hemen sola sağa çekebiliyor Yelbeğen. Markiz 600 metre dış kulvara, bir boy dış kulvara, hani bir dışına. Kimse de yok yani. İç kulvarda kendi başına alamadı abi. İşte diyorum ya, Yelben o yüzden çok özel bir yetenek. Diyorum bazı atlar, bakın bu basit gelmesin size. Bazı atlar bunu yapamıyor. Mesela burada hemen aklıma Yelben geliyor bu tür yarışlarda. Birkaç at daha var böyle çok kolay. Mesela Biletçi Kız. İnşallah yakında göreceğiz kendilerini, nazar değmesin. Çok formda kapatmıştı. İşte her at yapamıyor onu arkadaşlar. Mesela Marquiz'i ben burada anlayamadım. İyi mi koştu, kötü mü koştu? Dışarı alamadı ki bir türlü. İçeri saplandı kaldı tabiri caizse. Son ayakta bankomuz gelmişti. Ama birkaç yerde takılmadı. Zaten çok takılacak bir program gibi de değildi. Ama altılıyı bulmak güzeldi. Bugün arkadaşlar ilk altılıyı çok kolay bulduk zaten. Yine pek takılmayan bir altılıydı ama Kara Korsan alternatif bankomuzdu. Daha sonra burası zaten hani bahsetmemize gerek yok. Bugünü zaten katıldan paylaştım. Hani yoğun bir Antalya günüydü. İlk altılıda çok bahsedeceğim bir şey yok ama ikinci altılıyı arkadaşlar çok bedava kaybettim. Yani böyle bir programa seneyi çok güzel kapattık. Aslında ondan önce de iyiydik. Yani son dönemde hep iyiyiz. Yeni seneye altılılar bularak başladık. Üst üste hat-trick. Yarın inşallah daha fazlasını yapacağız. Üst üste dördüncü. Hani son birkaç program belki haricinde çok fazla altılı buluyoruz. İşte o altılıları süsleyecektik bugün. İkinci altılıda tek bir yerde yanlış yaptım. Hatta bunu katıldan dinleyen arkadaşlarım varsa dedim ki ben burada aslında Persian Rose'u ikinci ayakta ben tek verdim bu arada. Hani uzatmak istemediğim için detaya girmiyorum. Katıldan da zaten. Ama şöyle biraz derdimi paylaşayım size. Dedim üçüncü ayakta aslında üçüncü ayak olması lazım. Kaçıncı ayak bu ya? Yani dördüncü ayak. Dördüncü ayakta dedim aslında ikinci ayağa tek atmıyorsanız Persian Rose tek olur dedim mantık olarak. İkinci ayağa tek atmamın sebebi Persian Rose bazen startı ağır alıyor arkadaşlar. Direkt kafaya gelemiyor bir önceki yarışı gibi. Dedim şimdi nasıl çıkacağını bilmiyorum. Dedim düzgün çıkıp kafayı alırsa dedim gelse de gelmese de denenebilecek bir at. Yani alternatif bir yerde kaldı ama bizim diğer ikinci ayaktaki tekimiz gelmeyince arkadaşlar maalesef Altılımız 5'te kaldı, ikinci altılı. İlk altılıyı bulduk ama takılmayınca çok da tabii özellikle ikinci altılının üstüne mutlu olamadık. Daha sonra Cancağızım sürpriz kısmına vardı. Sinsin Ateş'in neden gelmeyebileceğinden bahsetmiştim. Son ayakta zaten çok keyif yapacaktık. Hani 9-4, 5 at vermiştim. Favorisi yoktu bende. Onların içerisinde iki tane safkanımız Alma Atakaya ve Kazancı da vardı. Kazancı gelse altılı belki 50 bin verecek. Hani o da vardı. Hatta böyle tamam birazcık fark yediler ama 12-14'ten birisi gelse onlar da var. Yani öyle bir altılı düşünün. Altılı 23 bin lira vermiş. Hala beklerimiz vardı. Yani tek tercihi yüzünden maalesef altılımız 5'te kaldı. İlk altılı yetinmiş olduk ama üst üste altılılar bulmaya devam ediyoruz ve amacımız tabii ki de yarın İstanbul'la bu seriyi devam ettirmek. AGF altılısı da iyi gidiyor. Umarım orada da birkaç tane takılacak yakın zaman içerisinde. Katıldan paylaştığım bir bölüm. Katıldan çok bahsetmiyorum biliyorsunuz. Orada bir video, katıl bölümüne tıkladığınızda bir video geliyor zaten size. Oradan izleyip videoyu dinleyip isterseniz destekleyebilirsiniz. Birinci ve ikinci bölümden AGF altılısı paylaşıyorum. Ufaktan bir sohbet etmiş oluyoruz. Son yarım saat kala paylaştığım bir altılı AGF altılısı ki biraz görmek istiyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Diğer bölümden de 3. ve 4. bölümden de tahmin videolarını paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, artık İstanbul'a geçelim yavaş yavaş. Amacımız seriyi devam ettirmek. Bu arada tabii ki katıldan destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Beğenen, her türlü desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Ben hani açıktan da video atmaya çalışıyorum. Hani ayırmamaya çalışıyorum aslına bakarsanız. Hani İzmir'den attım mesela. İzmir'de Perşembe günüydü galiba. Attığım için pazar günü de katıldan atacağım. Denge bozulmasın. Yani açıktan, katıldan, her yerden eşit derecede atmaya çalışıyorum. Benim stilim bu. Katıldaki amacım da destek olmak isteyen arkadaşlarım için yaptığım bir bölüm. Onu tekrardan hatırlatmak isterim. Dediğim gibi katıldan ne şekilde destek veriyorsanız tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Tartışmasız bir şekilde. Bugün çok yoğundum. Aslında aklımda yorumları okuyacaktım ben. Aslında birkaç tane okuyayım. Çünkü bu tanışma mabında. Hani yorumları okusam ne olur, okumasam ne olur ama ufaktan 3-5 ay sonrasına hazırlık yapma babında arkadaşlar okumak istiyordum. Hatta okuyayım yani biraz. Hani onlara da teşekkür etmek istiyorum çünkü. Hani nereden destek veriyorsanız yorum olur, beğeni olur. Ben illaki hani katıldan hani şey gerek yok yani. Nereden destek veriyorsanız hepsine, bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yorumlarda User diye bir nickli arkadaşım var. Emeğinize sağlık Tolga Bey demiş. Yeni yılınız kutlu olsun. Ona çok teşekkürler. Oğuz Okan'dan teşekkür ediyorum kendisine. Sadi Çetinkaya devamlı yorumlarda gördüğüm bir arkadaşım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Abdullah Emür teşekkürler. Hakan Arda, Selçuk Solmaz, İhsan Tazegül. Böylece ufaktan bir hani benim amacım böyle bir hani ufaktan da olsa bir sizin de olayın içerisine girmenizi istiyorum. Asil Zengin, bazı arkadaşlarım nick'le katılıyor. Ben de nickleyim zaten. Zafer Yolu. Filmden geliyor bu arada Zafer Yolu ismi. Onu hatırlatmak isterim. Mehmet Aydın 1791. Abdullah Emir'i okumuştum galiba. Alpikom, Alpikom böyle bir at ismi vardı galiba. Herhalde oradan etkilenmiş olabilir bir ihtimal, bilmiyorum tabii ki. İbrahim Yamak, Ferda Bülbül, Ali Yıldırım, yine bir user arkadaşım var, ismi okunmuyor. Arif Tekgezener, çok sevdiğim bir abimdir.
Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kral Kral, Umut Kutluhan, Ömer Şahin sürekli yazıyor. Çok teşekkür ederim kendisine. Murat 6234. Şu an son yorumları okuyorum arkadaşlar. Atladığım olursa kusura bakmayın. Bir dahaki videolarda onları da telafi ederim. Ahmet Yakut. Yine bir user var. Yakup Yakup. Yanaç, bu arada Yanaç arkadaşıma çok teşekkür ederim. Onunla bir sıralı beşli bulacağız diye umut ediyorum yakın zamanda. Erol Yavaş, Sende Gan diye bir arkadaşım var. Okuyamadım tam ismini. Hasan Bilge, Yahya Gökhan, Yüzbaşı, Nihat Eğri Kavuk çok sevdiğim bir abimdir. Çok teşekkürler gerçekten. Han BC kendisine özel teşekkürlerimi sunuyorum. Umut Kutluhan okumuş olabilirim ama dediğim gibi son yorumlarda Ozan Altın Çekiç, Ersel Baç diye gidiyor arkadaşlar. Atladığım varsa bir dahaki videolarda onların da ismini tabii ki de okuyacağım. Bu yapmak istediğim bir şeydi. Herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten katkınız büyük. Pozitif enerjiniz zaten yansıyor arkadaşlar. Hani siz pozitif geldikçe ben bu konuda şanslıyım. Çünkü çok az bir olumsuz yorumlara denk geliyorum. Ben bazen diyorum ya engelliyorum zaten diye. İnanın çok fazla engellediğim yok. Hani öyle şey sanmayın. Yorumlarda görmüyorsunuz olumsuz bir şey. Belki sildiğimi ya da engellediğimi düşünüyorsunuz ama çok fazla yok. İnanın yani buna. Olsa söylerdim zaten. Ufaktan da olsa bir tanışmış olduk. Daha iyisini ilerleyen zamanlarda yapacağız hep beraber. Daha fazla uzatmadan da dediğim gibi yani beğenmeniz bile yeterli benim için. Hani en azından bir ufak da olsa destek yapmış olacaksınız. Aslında beğeni yapmak çok ufak da bir destek değil, onu söyleyeyim. Tüm arkadaşlarıma tekrardan teşekkürler. İlk ayaktayız. İstanbul'da ilk ayakta benim favorim 1 numaralı Hür Uçan olacak arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda şablonumuz var. Hemen geçmek isteyen arkadaşlarım zaten artık alışmıştır, biliyordur. Bilmeyenler için de hatırlatmış olayım. İlk ayakta benim favorim 1 numaralı Hür Uçan olacak arkadaşlar. Yani ben ondan şimdi son yarışında bir yerden sonra Diatom değil mi? Bir yerden sonra derken 800'de başladı galiba. Hani ben aslında Diatom'dan öyle bir yarış bekliyordum. Hatta anlatmış olmam lazım. Ama çok erken başladı abi. O kadar da olmaz. Çok uzun bir sprint o. Biraz daha beklemesi lazımdı. Hür Uçan da onun peşine takıldı. Çok ölçü olmaz. Burada şimdi Hür Uçan'ın üstüne kimse gitmez yani. Bir Hoşli var. Onu da yanına alır. Hoşli'nin olması güzel bence. Hani benim kendi fikrim. Belki bizi yatırabilir ama onu yanına alır, böyle tın tın giderler abi bir yere kadar. Bir yerden sonra tempoyu arttırırsa 2200 metre. Hani çok fazla sonlarda güçsüz kalmak istemezsiniz. Virajdan sonra 1-2 boy yaparsa direnebilir. Dikkat. Çünkü durum ve şartlar çok daha müsait artık. Daha sonra son yarışlarını çok beğendiğim 5 numaralı Dobar var. Dobar'ı ben çok sürprizken bile önermiştim aslında ama orada gelmemişti. Artık favoriken geliyor. Artık belirli bir form durumuna ulaştı. Neden Dobar ikinci sırada? Çok kısa anlatayım. Hür Uçan kaçacağı için ben bir yerden sonra Hoşli'den sıyrılacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş tempo artacaktır ama yarışın çok süratli gitmesini de beklemiyorum. İşte Vedat Abiş burada devreye girebilir. Hani ne yapıyorsunuz kardeşim, iyi misiniz ön tarafta diyebilir bir yerden sonra ve normalde geriden gelen bir safkan olmasına rağmen yarışın gidişatı itibariyle ilk devreye girecek safkanlardan birisi olabilir Dobar. O yüzden ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra Son yarışlarını çok beğendim. 2 numaralı Cüda. Hani benim tabirimle böyle son yarışında o tren yolunu bulamadı. Tam böyle sprintini attığı yerde ön tarafındaki atlara çarpmamak için hani bir anlamda. Çünkü herhalde bir anda kapatırım mesafeyi dedi. Atı biraz rahatlattı ve dış kulvara almaya çalıştı. Bu ona büyük bir dezavantaj sağladı. Normalde kazanacağı bir yarıştan ikinci olarak ayrıldı. Evet, burada yarışın gidişatı pek uygun değil. Hani burada o ortamı bulamayacak. Yani burada Diatom gibi birisi çıkıp 1000 metre kala uzun bir sprint denemez diye düşünüyorum ama yine de Cüda son form durumuyla bence yazılmalı. Hatta ufak kuponlarda risk almayı sevenler için ben 1, 5 ve 2 diyorum. Bir çizgi çektik geniş kuponlarda. Burada ne yapacağını bilmediğim bir iki at var. Birisi 3 numaralı Kızgın Kral, diğeri de 4 numaralı Yelbeğen. Kızgın Kral yarış gördü. Uzuna da gitmesi lazım aslında ama yani tam hazır mı emin değilim ben Kızgın Kral'dan. Hani idman pisti de fena değil ama burada biraz şartlar onun lehine gelişmeyecek gibi gözüküyor ve bu mesafeyi ilk defa koşacak Kızgın Kral. Bilmiyoruz yani, kapalı kutu. Ama kalitesiyle bence burada zaman zaman bize gösterdiği sentetik pist performansıyla rüya gibiydi çünkü. Çok fazla atamadım ve 4 numaralı Yelben aslında benzer bir yerdeyim Kızgın Kral'la Yelben için. Çünkü Yelben'in gördüğüm kadarıyla artık tanıyoruz kendisini. 200-300 metre bir sprinti var. 200-300 metre ölümcül bir sprinti var. Bir anda gelip farkı kapatıp 1-2 boy yapıp yarışı bitiriyor ama burada yine o aradığı ortamı bulabilecek mi? Ayrıyetten 2200 metrede o sprintini atabilecek mi? O 300 metreyi çok iyi ayarlaması lazım. Böyle bir soru işaretleri var. O yüzden ben de bir tık geride kaldılar ama geniş kuponlarda bence yazılmaları faydalı da olabilir arkadaşlar. Günün ikinci ayağındayız. Günün ikinci ayağında favorim tartışmasız bir şekilde 2 numaralı Bayramdere olacak arkadaşlar. Hani son yarışında bu pistte de bence iyi işler yapabileceğini gösterdi. Hatta bugün çok daha iyisi gelebilir. Dolayısıyla ben kazanmaya yakın olarak gördüğüm bir safkan. Daha sonra 4 numaralı Esen Batu demek istiyorum. Çünkü Esen Batu'nun yaklaşık 5 ay sonra koştuğu koşu, yani çimde kapalı gözlük denemiş ama daha sonra sentetik pisti kapalı gözlük olmadan yapmıştı. 5 ay sonra kapalı gözlüğü tekrar takarak koştuğu yarışını ben çok beğendim arkadaşlar. Burada daha nefesli olacak ve itman pisti çok iyiydi Esen Batu'nun. Gördüğünüz gibi maşallah diyorum. Hani burada muhtemelen daha iyisini göreceğiz. Hatta beni burada ben Bayramdere'yi bir ara düşündüm arkadaşlar. Beni burada hani tereddütte bırakan Esen Batu oldu açık söyleyeyim. Ve daha sonra rakiplerini yazmayı uygun buldum. Daha sonra 6 numaralı Mehmet Bey her yarışı bir öncekinden daha iyi bence. Burada kesinlikle değerlendirilmeli. 3 numaralı Ben Hasan. Ben Hasan şöyle bir şey arkadaşlar. Yarışı çalabilir aniden gibi geldi bana. Şimdi Tolga Yıldız binmiş. Yarışa baktığımız zaman da Kerpiçli kaçacak yüksek ihtimalle. Ön tarafa gidecektir. Canbeyli olabilir. Kaçkar Güzeli belki yakın takipte kalabilir. Hemen diplerinde bir yerde konumlanmasını bekliyorum. Dış kulvardan gelecektir. Hemen böyle 2-3 gibi yarış 1300 metre bir anda bu pisti yadırgamazsa, yani İstanbul'da koşmuş ama sentetik pisti ilk defa koşuyor. Bir de İstanbul'da ilk yarışını koşmuş. Hemen sonra Bursa'ya gitmiş. Kocaeli'de koşmuş bir kere. Daha sonra yine Bursa falan. Şimdi bu pisti yadırgamazsa bir anda böyle gelip 1-2 boy yapabilir gibi geldi bana.
Hani tehlikeli. Hani bir anda sıyırıp 1-2 boy yapıp zaten buna yakın bir şey koşacaktır. Diğer türlüsü biraz zor olacak onun için çünkü. O yüzden ben 4. sıradan yazmayı uygun buldum. Son olarak da 11 numaralı Kaçkar Güzeli demek istiyorum. O da bence sadece bir kulaklık çıkarttıktan sonra ki ufak da bir arası vardı. Ben çok beğendim. Bir yere kadar çok iyi geldi. Hani burada o da üstüne koyacaktır bence. Tehlikeli arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. O yüzden son sıradan da olsa yazmayı uygun buldum. Zaten biliyorsunuz videonun sonunda şablonumuz var. Oradan da bakabilirsiniz diyorum. Günün 3. ayağındayız. Günün 3. ayağında kazanması beklediğim bir safkan var. O da 1 numaralı Alkız tabii ki de. Burada şartlar çok uygun artık. Yani son yarışında çok gereksiz tempolara girdi bence. Gerek yoktu çünkü Alkız bekleme de yapabilir. Gökhan Kocakaya, bu arada Gökhan Kocakaya'yı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Amerika'da yarışında kazandı. Hatta onu bile takip alacağım da vaktim yok. Hani vakit bulursam sırf Kocakaya'nın bindiği günlerde bir bakmayı düşünüyorum ama vakit bulabilirsem bilmiyorum yani. Gökhan Kocakaya onunla ilgili hani bir sürü varyasyona girmişti zaten. Son yarışında bakın şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hatta ben bu yarışta Bellamy Amor kaybolmuştu biliyorsunuz. Bir sonraki yarış vermiştim ben. Dedim ölçü almayın bu yarışı. Neden? Çünkü çok basit arkadaşlar. 400'ü 23 geçmişler. Hemen dibinde makul geçiyor. 600'ü 35 içerisinde, 800'ü 47 içerisinde geçiyorlar. Bakın Bellamy Amor da burada. Ben dedim ya o tempoya giriyor aslında Bellamy Amor. Siz 3-4 gibi gittiğine bakmayın. Hani dibinde gitmesi demek 1-2 boy gerisine gitmesi demek o tempoya girdin demek yani. Burada aslında 3-4 at tempoya giriyor. Ve ona rağmen Alkız ayakta kalıp koşunun ikinciliğini kurtarıyor arkadaşlar. Şimdi burada ön tarafa da gidebilir. Hani onun elinde bence. Diğer atlar farklı bir stilde koşar mı bilmiyorum ama eğer koşarsa hani değişik bir şey yapmış olacaklar. Ama Alkız için çok problem değil. Direkt ön tarafa da hamlesini yapabilir. Olur da başka bir safkan atıyorum 2 numara kaçarsa direkt arkasında takip edecektir ve virajdan sonra 1-2 boy yapıp son yarıştaki tempolar da bu yarışta yüksek ihtimalle olmayacağı için ben kırmızıları görmesini bekliyorum Alkız'ın. Yani çok dirençli kalmasını bekliyorum. Çok uygun bir grup bu. Diğer atlar herhalde yarış bittikten sonra gelirler gibi geliyor bana. İşte Real Trouble, Yaplanitsa. Zaten Yaplanitsa'ya çok ağır şartlarda dayanmış arkadaşlar. Hani Yaplanitsa var burada. Hani sanki o dışarıdan gelecek koşuyu kazanacakmış gibi gözüküyor. Evet doğru. Normal bir sonuç da olabilir aslında farklı bir gözle bakarsak. Yani ben böyle kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Siz etkilenmeyin. Siz Yaplanitsa tutuyorsanız bence yazın yani. Veya Real Trouble. Ama dediğim gibi yani hani çünkü bakıyorum üstüne gidecek çok fazla böyle işte 2 numara gitmez, 3 gitmez. Mi Prenses'e Şükran. Tanıyoruz zaten. Real Trouble gitmez. Wednesday Bus'ın takipte gitmesini bekliyorum ve çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü takipte gideceği için eğer Alkız gelmezse ilk atlayacak safkanlardan birisi olabilir. Son yarışını ölçü almayın, çıkışta takla atacaktı neredeyse. Hani o şartlarda koştu, bir de dışarılardan dolandı. Atın acısı mı vardı yok muydu hiçbir şey belli değil. Son yarışı ölçü olmaz yani. Şimdi burada değişik bir yere geliyor ve form durumu iyi bence Wednesday Bus'ın ve takipte gidecek yüksek bir ihtimalle ve Yaplanişsa var, o da gitmez ön tarafa. Yani Alkız'ın kontrolünde arkadaşlar ön taraf. Şimdi kendi temposuna dönmeyi başarabilirse Nevzat Avcı da onun artık ne yapacağını çok iyi biliyor. 1-2 boy dönerse ben kendi hemcinslerinin yanında yarışın sonuna kadar liderliğini korumasını bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak arkadaşlar.
Günün 4. ayağındayız. Yarışa baktığım zaman startla beraber iki atı önde göreceğiz yüksek bir ihtimalle. Ya belki first point falan da ön tarafa gidebilir ama hani bilmiyorum, yani yüksek ihtimalle Pranayama ve Nancio'yu önde göreceğiz. 7 numaralı Pranayama ve 6 numaralı Nancio startla beraber hemen ön tarafı kapatacaklardır abi yüksek bir ihtimalle. Ve ben yüksek ihtimalle virajı da böyle döneceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 7 ve 6 bende ön planda. Yani dönecekler ve kendi istediği tempoyu da yaratacakları için düzlükte de ayakta kalacaklardır. Dolayısıyla 7 ve 6 bende birinci ve ikinci sırada. Geriden kim gelir? Gelirse 1 gelir diye düşündüm ben. O da bende 3. sırayı aldı. Dolayısıyla burası bende 7, 6 ve 1 şeklinde oldu arkadaşlar. Günün 5. ayağındayız. 5. ayakta ya burası çok zor bir koşu. Hani ben işte yarısını yazdım. %50 şansım var gözüyle baktığım bir yer. Çünkü yarışta tempo olacak mı, olmayacak mı? Hani nasıl olacak, nasıl gelişecek tam olarak belli değil. Bir tane sürpriz bir senaryom var. Ondan bahsedeceğim zaten. Ama yarış yavaş gitse bile sanki burada 1 numaralı Torhantay ve 3 numaralı Duman sanki 200'den sonra koşuya ağırlığını koyar gibi geldi bana. Hani her türlü ihtimalle. Çünkü burada doğru düzgün bir kaçak at yok arkadaşlar. Şimdi kim gidecek? Nasıl bir tempo olacak? Yavaş mı olacak? Hızlı mı olacak? Hani ne olacak bilmiyorum. Hani hızlı olursa zaten 1-3 ön plana çıkar. Onda bir sıkıntımız yok ama yavaş olsa bile şimdi diyelim ki yan yana döndüler. Ben Torhantay'ın hani 5 yaşında çok formda, kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum yani Torhantay'ın ve Duman da böyle bir senaryoda ayakta kalacaktır. Dolayısıyla bu ikisi bende ön planda arkadaşlar. 1-3. Şimdi burada sürpriz bir senaryo var. Kaçak at yok dedik değil mi? Aslında burada bir tane kaçak at var arkadaşlar. O da 2 numaralı Can Aslan'ım. Yani Can Aslan'ımın son yarışında sprint attığına bakmayın ki bizde vardı. Altılıyı da bulduk o gün zaten son yarışında. İlk altılı olması lazım. Çok sürprizli geldiğinde yani çok az at koşu olmasına rağmen 24 lira ganyanla geldi. Altılıyı da bulduk bugün. Şimdi aslında o gün sprint atarak kazanmıştı. Ama Can Aslan'ımın aslında öne gittiği yarışlar da var ki aslında burada keşke ilgilisiyle konuşma şansım olsaydı. Çünkü burada Can Aslan'ım sonuncu olsa da kimse ağzını açmaz zaten. Herhalde ilgilisi de çok şaşırmaz diye düşünüyorum. Çünkü çok sert bir grup bu. Ama aslında Can Aslan'ın burada hazır kaçak at yokken önde 1-2 boy gitse kimse ağzını açmaz abi. Bak çok net bilgi yani. Kimse ağzını açmaz. 1-2 boy gideceksin, bak tempoyu arttırma. Çünkü Can Aslanım aslında çok yüksek tempolara da çıkabiliyor. Gerek yok. 1-2 boy 1-2 boy. Kimse sana karışmaz zaten. 1400 metre, 200 metre, 300 metre geçtin mi? Arttır abi tempoyu. Bak var o gücü, gerçekten var. Can Aslanım'da o güç var. Yani 300-400 metreyi atlatırsa kendi temposunda sonra hızlandır abi yarışı. Yani nerede hızlandıracaksın? 400'e gelmeden. 800'e 400 arasında. Orada bir 3-4 boy avans aldın mı abi? Sonrası kader kısmet yani artık. Hani gelirler mi gelemezler mi? Dayanabilecek gücü var arkadaşlar. Can Aslanım çok sıkıntılı bir at. Şimdi geçtiği at Onat Kut. Belki bu grup için Onat Kut evet yani çok şansı olmayabilirdi bilmiyorum. Ama Onat Kut'u son yarışta Alkanlı'nın yanında herkes oynadı diye biliyorum. Değil mi? Hani rakip olur mu olmaz mı şu mu bu mu gibi. Hani Alkanlı gibi atın yanında bir şans vermişlerdi diye hatırlıyorum. Çok da normal. Hani bir sakınca yok bunda ama demek istediğim o Onat Kut'u geçmiş bir attan bahsediyoruz. Ve burada Elinde bir opsiyon daha var. Ön tarafa da gidebilir. Yani ben son hakkımı sürprizden yana kullanacağım arkadaşlar dolayısıyla. Yani her ayakta artık biliyorsunuz çok zam geldi. İstediğimiz atları her ayakta yazamıyoruz maalesef. Şimdi evet 5 ve 6 daha mantıklı gözüküyor ama bu sefer 2'yi yazamayacağım. Hani ya 2'yi tercih edecektim ya 5-6'dan birisini yazacaktım. 5-6'yı da kendi arasında ayıramadım. Hani 5'i yazınca 6 da devreye giriyor. Paket gibiler yani. Hani yarışlarını izlediğimiz zaman 6'yı yazınca 5'i de yazmam lazım gibi hani bir durum var. O yüzden ben o topa girmedim. 2'yi tercih ettim. 1-3-2 arkadaşlar burası bende. 1-3 bir çizgi çektik. 2 numaradan da günün sürprizini bekliyorum. Bakalım neler olacak. Günün son ayağındayız. Burada artık çok fit duruma gelen bir at var. O da 7 numaralı Peleant Dido. Ama Peleant Dido'yu favori vermemin sebebi aslında fit duruma geldiği için değil. Yarışın gidişatı çok uygun. Ve bu yarışta bir boy startta kalması da iş yapabilir. Bakın çok enteresan bir şekilde. Normalde bir boy startta kalmak iş yapmaz, evet kabul ediyorum ama bu yarışta yapabilir. Neden? Çünkü 13 at koşuyor, 10 tanesi kaçak diyebilirim arkadaşlar net bir şekilde. Yani 1 gidebilir, 2 gidebilir, 3 numara gitmese bile yakın takipte, 4 çok yakın takipte kaçmak bile isteyebilir. Efsanecan hızlı ve ünlü gidebilir. Bakın ilk 5 at zaten 5 at oldu yani şu an. 6 yakın takipte gidecektir. Gonzalo, Vedat Abiş zaten binmiş. Başka 10 numara gidebilir. 11 gidebilir. 12 yakın takipte en az birkaç yarışını gördüm. 13'ün zaten gittiğini defalarca gördük. Yani 10 tane kaçak at var. Hadi 1-2 tanesini yakın takipçi diyelim. Yani böyle bir ortamda bir boy startta kalmak avantaj gibi geldi bana. Hiç etliye sütlüye karışmayacaksın abi. İyi yerde gideceksin. Hani çünkü o boşluğu görmen lazım. Bir yerde illaki bir boşluk olacak. Birileri duracak. Birisi gidemeyecek falan filan. Yani iyi yerde takip edip iyi yerde sprintini atarsa kazanmaya çok yaklaşır. O yüzden benim favorim olacak arkadaşlar. Daha sonra mevcut şartlarda form durumu itibariyle 4 ve 6'yı yazmamız lazım gibi hissettim. O yüzden mecburiyetten biraz da ikinci ve üçüncü sıraya aldım kendilerini. Çünkü etkilenecekler yarıştan. Hani onlar için rahat bir yarış olmayacak. Burası biraz öyle çok kolay bir yarış değil aslında göründüğü kadar. Onu söylemek isterim. Ama yine de form durumları itibariyle ikinci ve üçüncü sırayı almayı hak ediyorlar. O yüzden yazmakta fayda var. Daha sonra 3 numaralı King of the South demek istiyorum. Çünkü son yarışında birazcık ışık verdi. Mesela Efsane Canlı arasında çok bir fark yok aslında. Hani bir saniye gibi aşağı yukarı söylüyorum. Şimdi kiloları denk olmuş. Şimdi King of the South biraz daha üstüne koymuştur. Yakın takip edecek. Şimdi Efsane Can iyi yerde gidebilecek mi gidemeyecek mi soru işareti var. King of the South 2'den çıkıyor. Dikkat etmekte fayda var. Ben de 4. sırayı aldı. 2 tane de macera safkanım var arkadaşlar geniş kuponlarda. Birisi 10 numaralı Starless Sky. Neden Starless Sky? Bir sürü at var, bu mu kaçacak? Valla ben kaçmasını bekliyorum. Neden? Çünkü kilo avantajı var. 1 de gidebilir. 2 de çok büyük bir potansiyel sahibi. Hani yarışın başında. Yani sonunu da getirebilir ayrıca. Onu da söyleyeyim. Ama ben kilo avantajıyla 10 numaranın gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Giderse de sıkıntı. Hani kim giderse burada olur da birisi kazayla 1-2 boy kendi temposuna dönerse çok sıkıntı. O yüzden ben bir yazmak istedim. Burada 2'de gitmesini beklediğim bir safkan var. Günün bombasını da ondan bekliyorum. O da 11 numaralı Prenses Dalaka arkadaşlar. Şimdi son yarışında ilk 1000 metresi çok iyi. Onu söyleyeyim. Sonradan bırakıyor zaten. Baktı olacak gibi değil, bırakıyor yarışı. Ve hayatında ilk defa bir şey yapacak Prenses Dalaka. Gördüğünüz gibi ya kulaklığı var ya kapalı gözlük değil bağ ya kapalı gözlük. Yani takısız bir yarışı yok. Hani sürekli bir şey takmış ama bugün ilk defa arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece Dilbağ ile koşuyor. Çok sakıncalı. Ve bir at benim için mesela atıyorum şuradan göstereyim size. 800'ü 48 içerisinde geçebiliyorsa, yani Baklakır gibi çok süratli bir atın arkasından yarışı takip edebiliyorsa ve ilk 1000 metreyi de idare edebiliyorsa 1000'li 1-0 içerisinde gördüğünüz gibi. Şimdi sadece Dilbağ takısıyla, ki bu yarışta Dilbağ takısı yoktu. Sadece Dilbağ takısıyla acaba ne yapacak diye merak etmiyor değilim. Çünkü onun da kilosu bomboş. Yüksek ihtimalle önde kim kaçarsa kaçsın 2-3 gibi gidecektir. Bir şekilde 1-2 boy kendini öne atarsa çok sakıncalı. Arkadaşlar Pelent Lido'yu bekleriz gelsin diye. Gelmeye de çalışacaktır mutlaka o da. Dolayısıyla son sıradan da olsa ben de yerini aldı. İstanbul'da bu şekilde iddialı olmaya çalışacağız. Her türlü desteğiniz için tekrar teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Pazar günü İzmir katıldan gelecek. Sonraki videomuzda açıktan gelecek. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.
Well, I can't tell the difference yet.
New souls align, your silhouette shines. You and I hold the tide, living life in a year. Through this fire, our sparks ignite. Spread your wings, gonna fly, living life in a year. Life in the years, you and I hold the tide, living life in a year.